Şimdi başlarken söylemiştim. Kağıt kalemleri hazırlayın diye. Ama eğer yanınızda kağıt kalem yoksa lütfen dikkatlice izleyin. Müthiş bir sardalye ızgara tarifi gelecek. Balık uzmanı Süreyya Üzmez anlatacak o tatlı diliyle. Muhteşem bir görsel şölenle karşılaşacaksınız. Belki balık mevsimindeyken sofranıza az önceki gibi makarna koymazsınız da sardalya yaparsınız. Bir göz atalım bakalım sizin de canınız balık çekecek mi?
Dünyadaki omega-3 zengini balıklardan en önemlilerinden bir tanesi sardalyedir. Ve ülkemizde bol bulunur, ucuzdur. Sardalye ile anılan çok ünlü bir beldemiz var, Gelibolu. Gelibolu yıllardan beri sardalyenin konservesini yapar, tuzlu balığını yapar ve bu balığın çok bulunduğu dönemlerde heba olmaması için bütün balıkçılar çaba sarf eder. Temmuz'dan sonra Ağustos ayında sardalye yağlanır. Eylül'de biraz daha bu yağ artar. Gelibolu'da sardalyeyi nasıl yerler biliyor musunuz? Denizden çıkar çıkmaz sadece silkeleyip mangalın üzerine bırakırlar. Hiçbir iç organını temizlemezler. Pullarını almazlar. Balık 4-5 dakikada mangalın üzerinde pişer. Daha sonra sallayıp sadece balığın etli kısımları kalır. O balığı öylece tüketirler. Ama biz biraz daha hijyenik olsun, biraz daha kolay yenilebilir olsun diye bu haftaki tarifimizde sardalyayı filoto haline getiriyoruz. Kılçığını alıyoruz. Kırmızı soğan ve maydanozu ince ince bıçakla kıyıyoruz. Bu iki tane filoto arasına koyuyoruz. Sardalya kuşu olarak 3-4 dakikalık ızgarada pişirip tüketiyoruz.
Evet, bugün sardalya yapacağız ızgarada. Bunu çok basit bir şekilde yapacağız. İçine sadece kırmızı soğan ve maydanoz katacağız. Bunu ince ince kıyacağız. Bir nevi balık kebabı yapacağız.
Dünyanın en kıymetli balıklardan birisi olduğuna bir kanıt da Fransa'da var. Yıllar önce dünya ünlü bir şef Fransa'da ulusal kanalda televizyona çıktı. Doktor ve hemşireler yanına geldi. Kan değerlerini aldılar. Bir yıl aranızdan ayrılıyorum. Bir yıl sonra bu programa tekrar geleceğim diye bir yıl Fas'ta bir köyde yaşadı, deniz kenarında. O köyde ortalama yaş ömrü 110. Nedeni de sabah, öğle, akşam sardalya yemeleri.
Bir yıl sonra o ünlü şef geldi. Tekrar doktorlarla beraber kan değerlerini verdi. Hakikaten 10 yaş geriye gitmiş. O nedenle sardalye çok ucuz ama çok kıymetli bir hayvansal protein kaynağıdır. O nedenle sardalyayı gördüğünüz yerde hiç vazgeçmeyin.
Evet, bahçesinde mangal yakacaklar için de bu balık yani bu şekilde hiç kaçırılmayacak bir fırsattır. Evet, soğanımız hazır. Balıklarımız hazır.
Elbette balığın taze olarak tüketilmesi her zaman tercih sebebidir ama konserve olarak tüketilen balıklarda da sadece lezzet azalır, besin değerinden pek fazla kayıp olmaz.
Burada ızgarada bunu fazla da pişirmemeye dikkat etmeleri lazım. Evde pişirecekleri zaman mangallarında. Yani balığı kurutmamaları lazım.
Üzerinde çok pul vardır. Pul balığın zırhıdır. Balığı korur düşmanlarına karşı. Hatta ızgaraya pullu koyarsanız çok daha lezzetli olur. Balığı konserve kutusundan çıkarır çıkarmaz hiçbir işlem yapmadan sofraya getiriyorlar. Dolayısıyla balık itici oluyor, çok tuzlu oluyor. Lütfen tuzlu balık konservesini açtıktan sonra çeşme suyunda 1-1,5 saat arası bekletin.
Evet, balığımız hazır. Izgaraya gidiyoruz. Evet, sardalyalarımızı da ızgaraya geldik. Üzerine hafif bir unluyoruz ve sızma yağıyla yağladıktan sonra ızgaraya atıyoruz. 3 veya 4 dakika içinde pişecek. Bir kere çevireceğiz zaten. Fazla çevirmiyoruz. Balığın kurumamasına dikkat edeceğiz sadece. Çok pişirmeyeceğiz, o kadar. Şu an gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede çıktı. Balık kebabımız hazır.